Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. Red Ball 4 oynayacağım. Bölüm 2 olacak herhalde. Biraz hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir de. Pardon, hani hasta olduğum için özür dilerim valla. Hiç çekmeyecektim daha doğrusu videoyu. Ama çekeyim dedim. Canım da sıkılıyordu. Başlayayım be. Ben bayağı bir oynadım. Bir dakika. Tamam, ben bayağı bir oynamıştım. Son iki bölüm kaldı. Şu 9. bölümü geçemedim sinirden. Şimdi başlayalım. Bir dakika, müziği açalım ya. Tamam. Mesela bak buraya geçemiyordum. Sinirden patlıyordum mesela ben burada. Neyse. Tamam. Sakinim. Son 3 canım kalsa bile hiçbir şey olmaz. Lan oğlum. Of. Bak, sulu bölümleri hiç sevmiyorum. Hiç hiç. Aha boss. Başladık. Tamam tamam. Bu yorulduğu zaman yapacağım. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayır ya. Gel aa. Hayır. Şansa bak ya. Tam da altıma düştü.
Yorul, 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 yorul. Allah ya Rabbim. Son bir can. Hayır, hayır, hayır. Ben öleceğim. Çok bariz. Ben bu bölümü ölmeden geçersem yani. Hayır. Yorulmuyor ki adam. Beni görsün. Tamam. Hayır hayır. Son canım. Hayır hayır hayır. Ben gidip video izleyip geleceğim arkadaşlar. Vallahi ben sinirden var. Geldi herhalde sesim. Tamam, tekrardan devam ediyorum. Yapma ama yapma. Abi nasıl zıplayamıyorsun ya? Hayır. Abi ben... <laughs> Lan yeter! Getir getir, seni ben öldürmeden gitmeyeceğim, tamam mı buradan? Gönder gönder gönder. Hiç utanma. Al, gördün mü? Yeter, bu kadar, bu kadar.
Patlat onları, gebert. Allah'a şükür. Yani çok sinirlendim. Yani inşallah sesim çok gelmemiştir oraya. Yani ben normalde de çok sinirli bir insanım. <laughs> Yani özür dilerim yaptıklarım için. Yani özür dilerim yaptıklarım için. Reklam vardı arkadaşlar. Kardeşim. Benim salak, benim mallığım evet. Ama bak sinirlenmeye başlıyorum. Hiç sinirli olmayacağım. Hiç sinirli olmayacağım. Canım gitmesin yeter ki. Bak checkpoint alamadım.
Yok. Ya oğlum bir saat. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Yani çok.